Herkese merhaba. Birden fazla fotoğrafı Photoshop programı kullanarak hızlı bir şekilde boyutlandırmak için Actions panelini kullanacağız. Bununla ilgili bir video çekmek istedim. Çünkü her zaman her yerde lazım olabilecek bir şey olduğunu düşünüyorum. Şimdi bu Photoshop'u açtıktan sonra Windows panelinden Actions'ı ya da Alt F9 ile açıyoruz. Burada hali hazırda var olan Actions'lar var. Bunları inceleyebilirsiniz. Ama ben şimdi kendi işlem serimi kendim oluşturacağım. Amacı şu, siz bir takım işlemleri arka arkaya yapıyorsunuz ve aynı işlemleri başka fotoğraflara da kısa yol tuşuyla hızlıca uygulayabiliyorsunuz. Bunun için burada gördüğünüz Create New Action düğmesine tıklıyoruz. Action'ınıza bir isim veriyoruz. Foto boyut olsun benimkinin adı. Boyutlandırma diyelim. Buna bir tuş ataması yapıyoruz. F tuşlarını burada görebiliyorsunuz. Ben buradan F3'ü seçeceğim ve bunu Shift tuşuyla beraber kullanmak istiyorum. Buna isterseniz bir renk de verebilirsiniz, vermeyebilirsiniz. Shift ya da Ctrl tuşunu kullanabilirsiniz. Bazen Fn tuşuyla beraber çalışıyor, onu da unutmayın. Record dedikten sonra fotoğraf üzerinde yapacağınız tüm işlemleri kaydedecektir. Ben şimdi Record düğmesine bastım ve burada aktif bir kırmızı Record düğmesini görüyorum zaten. Yapacağım iş benim bunun genişlik değerini değiştirmek olacak. Bu nedenle Image menüsünden Image Size'ı seçtim. Genişlik değerini 800'e düşürüyorum. Çünkü benim kullanacağım fotoğraflarda 800 değeri benim için ideal bir değer. En boy oranını koruduğu için yükseklikle ilgili bir işlem yapmıyorum. Ama isterseniz yapabilirsiniz. Burada farklı değişimler de yapabilirsiniz yine. Tamamen size kalmış. Tamam dedikten sonra fotoğrafı küçülttük. Ve ben bu fotoğrafı Save As diyerek kendi bulunduğu dosyanın içinde farklı bir klasör içerisine atıyorum. Çünkü farklı bir klasör içerisine atmazsam eğer fotoğrafları üst üste kaydedecektir. Kaydet diyorum. Tamam dedim. Yaptığınız işlemi bu kadarla bitirebilirsiniz ama isterseniz bu fotoğrafı aynı zamanda kapatabilirsiniz. Kapattıktan sonra stop diyerek kaydı durduruyorum. Yaptığım actions'ta 3 tane işlem var. Size'ını değiştirdim, kaydettim ve kapattım. Bu kadar kolay. Ve bunu neyle kısa yol tuşu olarak ayarladık? Shift F3. Şimdi diğer açık olan diğer fotoğraflarıma da Shift F3 kısa yolunu uyguluyorum. Ben Fn'e de basıyorum. Siz kendi bilgisayarınız için denemesini yaparsınız. Aynı işlemlerin tamamını tek bir tuşla diğerine de yaptı. Bu fotoğrafa da aynı işi yapıyorum. Ve bu fotoğrafa da aynı işi yapıyorum.
Şimdi dosyamı açıyorum. Buradaki yeni fotoya baktığınızda 4 fotoğrafın 4'ünü de küçük halleriyle görüyoruz. Üzerine geldiğimde zaten 800'e 533, burada da 800'e 534 gibi değerler görebiliyorum. Çünkü benim fotoğraflarım zaten birbirine çok benzer boyutlardaydı. O nedenle sadece genişliklerini değiştirmem yeterli oldu. Bu şekilde eğer isterseniz çok daha fazla sayıda fotoğrafı tek bir tuşla hızlı bir şekilde boyutlandırabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.